Abla nasıl yapacaksın bamyayı? Bamyayı nasıl yapacaksın?
Bamyayı nasıl yapacağım? Yıkayacağım.
Önce yıkıyoruz.
Evet.
Sonra
Sonra keseceğim başlarını. Ondan sonra
özel bir şekil var mı? Kesim şekli.
normal kesiyorum.
Düz mü?
Düz.
Yani koni şeklinde değil.
Değil.
Bazıları yuvarlak yapıyor, bazıları koni, bazıları da düz yapıyor.
Evet, evet. Öyle sevmiyorum ben.
Evet, sonra
Sonra domatesi doğrayıp evet pişiriyorum.
domates, soğan, normal tencere yemeği. Püf noktası ne?
Evet. Çiğden pişiriyorum mesela. Önce soğan, yağ koy.
Çiğden.
Soğan,
Önce soğan, sonra yağ.
bamya, üstüne domates, tuz pişiriyorum.
Hı. Hı. Bazıları da soğanı kavuruyor, su koyuyor, kaynar suya atıyor.
Kaynar suya atıyoruz.
Hı.
Soğanı kavuruyorsun, domatesini kavuruyorsun.
Evet.
Ondan sonra bamya koyup pişiriyorum.
Hmm, anladım. Şey koyuyor musunuz? Et, kıyma falan.
Yani seversen koyarsın.
Nohut.
Nohut koymuyoruz.
Bazıları da nohut koyuyor.
Biz koymuyoruz. Şey yapmaz.
Düz bir şekilde kesiyoruz.
Evet, düz.
Soğanımızı, domatesimizi de hazırladık.
Evet.
Böyle.
Kesiyoruz.
Denizli'de yetiştiriliyor mu bamya?
Yetiştiriliyor. Biz iki şey sıra küçük dik ekiyoruz mesela. Bu sene kurutuyoruz.
Kuru, kurutuluyor değil mi?
Kurusun çok severiz. Dolaba koyuyorum.
Sever misin teyze?
Neyi?
Bamya yemeğini sever misin?
Se severim.
Sağlıklı değil mi? Bağırsakları çalıştırıyor.
Evet, evet. Çok da faydalı. Bakla, bamya, bu çok faydalı.
Hı hı.
Bu şey yapıyor. Armut.
Hmm. Ee, bana da dediler ki böyle suyu kaynatıp içine atacaksın limonlu suyla, o zaman iyi olur.
Aslında ben hayır, hayır, o dolaba koymak için.
Böyle kavrulursa.
Dolaba koymak için. Aslında ben böyle değil.
Hı.
Etini kavurup bamyasını koyup üstüne domatesini koyuyordum.
Evet. Limon suyunu ne zaman koyacağım? Ha, koydum.
Koydum koydum limon. Sıktım bir tane.
Limon suyunu koyduktan sonra soteleyeceğiz değil mi?
Yarım. Evet.
Tamam. Şimdi böyle kendi suyunu bırakarak pişecek, öyle mi?
Evet, evet.
Biraz sonra su mu ekleyeceğiz?
Evet, biraz su ekleriz.
Tamam.